Beşinci soru. A artı B eşittir pi bölü 2 ve sin A eşittir 5 bölü 13 olmak üzere tanjant 4A artı 3B ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle burada sin A bize 5 bölü 13 verilmiş. Bunun üçgenini çizecek olursak A açısı için üçgenini çiziyoruz. Karşımız 5, hipotenüsümüz 13'müş. Burada da bir özel dik üçgen geldi. 5, 12, 13 üçgeni. Tamam. Buradaki A açısı hangi bölgede? A artı B 90 derece ediyorsa pi bölü 2 90 derecedir. A'nın birinci bölgede, yani bir dar açı olduğunu anlarız. A birinci bölgede. Şimdi burada bazıları 90'a 0 gibi düşünülebilir. Burada A ve B'nin 90 derece olmadığını varsayarak çözüm yapıldığını varsaymak lazım. O sorularda genelde belirtilmez ama onu belirtilse de olur, belirtilmese de olur. Onu o şekilde düşünmeliyiz. A ve B eşit değil 90 derece gibi düşünelim. Şimdi sorudan şeye geldiğimizde tanjant 4A artı 3B. Şimdi A artı B'nin biz pi bölü 2 olduğunu biliyoruz. Burada 3A artı 3B var zaten. Tanjant 3A artı 3B. Şunun 3 katı. Artı bir tane A artıyor. O A ile ilgili de trigonometrik ifade verilmiş. Buradan gerekli işlemlerle sonucunu bulabileceğimiz bir şey var. Buradaki 3A artı 3B yerine şunu 3 ile çarparsak, 93 ile çarparsak 270'tir. Burası 270 derece. Bu tip soruları gördüğümüzde buradakinin 3 katı var içinde, hemen 270 artı A yazabilmeliyiz onun yerine. Tanjant 270 derece artı A. Şimdi burada 270 ile dönüşüm yapacağız. 270 ve 90 ile yapılan dönüşümlerde isim değişir. Tanjant direkt kotanjanta dönüşür. Kotanjant A olur. Fakat bu çevirdiğimizin işaretini mutlaka bunun önüne yazmamız gerekir. 270'e bu yandakini her zaman dar açı kabul ediyoruz. 270'e bir şey eklersek bu dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede tanjantın işareti eksidir. Dördüncü bölge koordinat düzleminde buradadır. Bu kosinüs, bu sinüs eksenleridir. Sinüsün işareti eksi, kosinüsün işareti artı. Tanjant sin bölü kos olduğu için eksi sonucu oradan geliyor. Eksi kota. Şimdi kotanjant A'yı bulmak için de üçgen üzerinden değerimizi hesaplayacağız. Komşu bölü karşı. Eksi 12 bölü 5 sorumuzun cevabıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.